Kardeş. Buyur kardeş. Abi burada peçete almamış Bir alttan uzatsana bir kayırına ya. Gelin kardeş de gelin. Tamam. Abim sağ ol ya. Al kardeş. Geldim. Allah! Eli yüz dikem buraya! Ben ayağını siktim! Ne oldu abi? Bulaştım ya! Lan dolaşmak değil lan! Lan ben oğlum ne yedim? <laughs> abi kusura bakma ya. Bak kusur mu abla kusur lan. Ben böyle gidiyorum. Üstüm bakın bak. Abi. Abi kim? Lan Ben böyle Ben alay başı yolu gidiyorum. Başıma sıkıntı değil adam bu Bu ne ya? Abi ya sikmak da mı suç abi ya? Kusura bakma ya. Lan sıç da arkadaş kuvvetle sıçıyor. Sıra başı var ya sıçın. Cins gibi cibin etini sen bu oğlan. ne yedin ne deyiz sıçtın lan? Kusura bakma abi özür dilerim. Ya kusurlu mu amına koyayım ben nasıl gelirim düğüne ya? <laughs> Bir de yürüyün orada ya ayıp ya. <laughs> özür dilerim abi. Bak bekle lan. Abi kusura bakma ya. <laughs> ben de. Abi buralar bok. Bir dakika bekle. Hı. Sıçıyorum ya. Ben burada bekliyorum oğlum.